Aa, Onur Miraç bu ne? Hii, burada ne var? Bir Batman var. Bakar mısınız? Bir sürü karakterler. Oo, süper. Bakın. Hii, Onur Miraç, Batman sana bakıyor.
Anne, anne.
Bu ne? Bu kim Berk'in abisi? Kaptan Amerika.
Bak, ne koydum önüne?
Ne anneciğim o koydun? Bu ne?
Bak burada ne buldum bak.
Bu normal bir asker mi? Bu karakter mi bu da? Bunu bilmiyoruz biz anneciğim. Bu ne?
Evet.
Bu ne Berk'in abisi?
Kaptan Amerika.
Bu da mı Kaptan Amerika? Aa, biz Onur Miraç daha bunların hepsini bilmiyoruz, bütün karakterleri.
Bak anne.
O ne anneciğim, bakayım göster, burayı göster. <laughs> Yukarı tutunca görmüyoruz. Bu ne ki? Aa, bunun ne olduğunu bilemiyoruz. Bakın burada bir tane de Süpermen var.
Bak küçük bir tane var.
Bakalım bu ne? O da mı Süpermen anneciğim? Aa, bakın Süpermen'in bir tane de yavrusu var. Onur Miraç onu bunun eline koysana. Bu Süpermen'i.
Bir de ne var? Bak.
Oo, Kaptan Amerika.
Bak anne.
Batman'i de koyalım. Anneciğim o ne? Hulk mu bu?
Bak.
Bu kırmızı dev. <laughs> Yeşil dev değil galiba, değil mi?
Evet.
Aa, kolu kırılmış. Hadi onu tamir edelim.
Anne. Anne. Bak. Kolu nerede?
Taktım anneciğim. Aa, ayağı da ters dönmüş. Aa, bu ne? Power Rangers mı bu?
Bu ne?
Ne bu?
Flash.
Ne?
Flash, flash.
Flash mı? Onur Miraç, bu acaba kimin ki? Galiba bu Kaptan Amerika'nın. Ama neresine takılıyor anneciğim bu? Bilemedim ben bunu. Sen biliyor musun? Bu nereye takılıyor Berk'in abisi, sırtına mı? Yo.
Anne bak. Nasıl koşacak şimdi bak.
Koşsun bakalım. Ah, gitti. Onur Miraç aldı Batman'i gitti. Batman'le beraber uçtu gitti. Aa, bu nereye takılıyor Berk'in?
İki koluna da. Evet.
Dur bakalım.
Bu koluna da takılıyor.
Kalkanı.
Batman nereye gitti? Gel bak.
Aa, Batman nereye götürdün Batman'i? Dur bakayım. Batman'i nereye bindirdin? Batman valizde almış, nereye gidiyor? Hayır hayır, orayı açma açma açma. Bizim değil, açamayız anneciğim. Aa.
Şimdi nasıl koşacak?
Koş bakalım. Ay! <laughs> Düşüyorduk anneciğim. Batman'i uçurdun. Gel diğerlerine de bakalım. Gel.
Uçak oldu.
Ay bakın burada bütün karakterler var. Flash da buradaymış. Berk'in abisi, bunun işlevi ne? Bu ne yapıyor? Flash'ın?
Bu çok hızlı.
Ne?
Bak böyle çok hızlı. Nereye gitti?
Çok hızlı mı? Dur bakalım.
Bak şimdi de Nereye gitti?
Dur. Dur bakıyorum anneciğim. Bak bak bak, Flash çok hızlıymış. Bak ne yapıyor.
Anne.
Berkin abin gösteriyor bak.
Batman. Ama Batman bak gitti.
Hii, Batman gitti. Superman, küçük Superman'i de alıp da uçalım mı?
Bak burada ne?
Batman sen buraya otur. Gel bakalım. Yeşil de sen de buraya geç. Aa Flash bu çok hızlı hareket ediyormuş Onur Miraç. Biz daha bu bütün karakterleri bilmiyoruz anneciğim. Daha sen birazcık büyümen lazım bunlar için. Wow, Kaptan Amerika sen de buraya geç. O da Kaptan Amerika, o da oraya geçsin. Bu neymiş? Küçük Superman. Sen de nereye gel? Aa, büyük Superman yok. Onur Miraç büyük Superman'i alıp kaçtı yine. Küçük Superman de Batman'in önüne otursun. Bakar mısınız? Bunlar hepsi hazır bekliyor burada. Onur Miraç neredesin anneciğim? Gitti yine.
Süpermen Merhaba.
Nereye götürdün anneciğim? Geliyorum dur. Geldim. Aa neden burada bekliyor anneciğim Superman? Buraya niye getirdin kapının önüne? Yabancı biri gelmesin diye mi bekliyor? Aa, ama götürelim onu diğerlerinin yanına hadi koş. Aa Superman hepsini dağıttı. Superman neden öyle yaptın? Aa! Oh! Aa, yeşil devin kolu kırıldı. Kırmızı dev. Bunun adı ne Berkin abisi? Hulk değil mi Hulk? Kırmızı olunca acaba başkası mı dedim. İşte Superman oturuyor, çok yoruldu.
Sinirlendi.
Neden sinirlendi Hulk? Sinirlenmesin, yapmasın öyle şeyler.
Sen ona
Oo, çok güzel.
arkadaşlarının yanına bak ne
Ama bak yapma öyle, yapma. Hadi bakalım.
sana
Hadi kapatalım artık, el sallayalım. Hadi bay bay de.
bak şimdi.
Hadi arkadaşlar el salla. <laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz.